Hepinize merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkürler. Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum inşallah. Efendim bugün neyi irdeleyeceğiz, neyi inceleyeceğiz diye sorarsanız Albert Einstein, bilim dünyasının en esrarengiz adamının kendi aforizmaları mı diyelim, felsefi ve siyasi yazıları hakkında belirli bir kitap oluşturulmuş. Albert Einstein Benim Gözümden Dünya adlı kitabı. Şimdi bu kitabın daha ilk sayfalarında hayatın anlamıyla ilgili Einstein'ın sözü var. İsterseniz ben onu bir okuyayım. Evet. Hayatın anlamı. İnsan hayatının ya da bir bütün olarak organik hayatın anlamı nedir? Bu soruya verilecek herhangi bir cevap dini varsaymayı gerektiriyor. Gerçekten öyle mi? Mesela hayatın anlamı direkt dine bağlanmalı mı? Öyleyse bu soruyu sormanın bir anlamı var mı diye sorabilirsiniz. Ben de sordum zaten. Buna cevabım şu olacaktır. Hem kendisinin hem de türdeşlerinin hayatının anlamsız olduğuna inanan yalnızca bahtsız değil, aynı zamanda neredeyse bu hayattan dışarı atılmış biridir. Albert Einstein'a göre hayatın bir anlamının olmaması kişinin sanki hayattan soyutlanmış, dışlanmış biri olarak görülmesine sebep oluyor. Evet. Yani bu hayatın anlamını böyle görüyor kendisi. Ve şöyle devam ediyor. Biz ölümlülerin hali ne tuhaf. Her birimiz burada geçici olarak bulunuyoruz. Doğru. Her nefis bir gün ölümü tadacaktır. Neden burada olduğumuzu bilmeden ve bazen bu amacın ne olduğunu hissettiğimizi zannederek. Neden burada olduğumuzu bilmeden. Şimdi peki biz gerçekten burada olduğumuzu bilmiyor muyuz? Bu konu hakkında çeşitli görüşler oluyor. Benim şimdilik kanaatim, daha tam okumalar yapamadım zaten, hukuk fakültesindeyim. Öyle alışamadım okumalara. <laughs> Okuma alışkanlığımı geri kazanmaya çalışıyorum ama hukuk fakültesindeki kitaplara gidiyor şu an. Neden burada olduğumuzu bilmiyor muyuz? Bu soru gerçekten önemli. Acaba insan neden burada olduğunu biliyor mu, bilmiyor mu? Ya bu sorunun cevabı ya şimdilik bana göre bildiği ve bu dünyaya gelmeden önce Allah'ın bize sorduğunu Sen ne olmak istiyorsun diye sorduğunu düşünüyorum. Ve biz bu faniye, bu dünyaya bilerek geldiğimizi düşünüyorum. Burada Einstein'la uyuşmuyorum. Ancak çok derinlere inmeden, gündelik hayatın içinden bir bakışla diğer insanlar için var olduğumuzu söyleyebiliriz. Bizim buradaki varoluş amacımız diğer insanlar mı acaba? Ya bir bakıma doğru aslında. Çünkü insanlar toplum içindeyiz. Toplulukta konuşuyoruz. Bir bakıma doğru. İnsanlar için var olmak. Yani amaç olamaz bence. İnsanlarla birlikte var olmak olur ama insanlar için var olmak değil. Bence buradaki amacımız evreni okumak. Kur'an-ı Kerim'de bahsedildiği gibi evreni okumak bence buradaki amaç. Öncelikle mutlu olabilmek için yüzlerinin gülmesini ve refahını istediğimiz yakınlarımız ve daha sonra kişisel olarak tanımadığımız halde duygudaşlık bağıyla ortak bir kaderi paylaştığımız diğerleri için. Evet, aslında doğru. Biz bunlar için varız diyebilir miyiz? Bence diyemeyiz. Hayır. Biz dünya ya bu kadar basit olamaz bence. Yani biz sevdiklerimiz için mi varız bu dünyada? Şöyle aslında varız değil de biz sevdiklerimiz için mi yaşıyoruz? Yoksa daha üst bir amaç için mi? Bunu bir düşünmek gerekir. Bunu bir tefekkür etmek gerekir. Açıkçası ben sevdiklerimiz, tabii ki sevdiklerimiz çok kıymetli. Onlar olmasa ne yapacağız da? Yani şöyle düşünüyorum efendim. Yani hayatın amacının ben şimdilik anladığım kadarıyla Kur'an çerçevesinde evreni okumak olduğunu düşünüyorum. Evrendeki düzeni, evrenin işleyişini, yapısını ve evrendeki kişileri de okumak. İşte burada Einstein'ın dediği gibi insanlar devreye girebilir. İnsanları okumak ve bundan sonra da nedir? İlimle uğraşmak. Zaten tıpta insanın iç yapısının ne kadar mükemmel olduğunu görüyoruz. Fizikte evrenin yapısının ne kadar güzel işlediğini, evrende kaos olsaydı sürekli aynı formülleri kullanamayacağımız, yani şöyle, eğer evrende kaos olsaydı biz her zaman aynı formülleri kullanamazdık. Durum böyle olunca aslında evrenin düzenli işleyişinin bir kanıtı da olmuş oluyor bu. Tabii ki evrenin düzenli işleyişinin bir sürü kanıtı var. Şimdilik aklıma gelenleri ben size söyledim. Onun dışında şöyle Einstein'ın bilim dünyasının en esrarengiz insanı dediğimiz Einstein'ın Çok ilginç bir örneklemesi var burada. Çok ilginç bir yazısı var. Diyor ki, her gün yüzlerce kez kendi kendime hem iç hem de dış yaşantımın, hayatta olan ya da olmayan başka birçok insanın emeğine bağlı olduğunu ve onlardan aldığım kadarını yine onlara geri verebilmek için gayret sarf etmem gerektiğini hatırlatıyorum. Ne kadar mütevazı bir yaklaşım. Ben basit bir hayatın peşindeyim. Aynı kaderi paylaştığım insanların emeklerini gereksiz yere sarf edip onlara yük olduğumu düşündükçe sık sık bunalıyorum. Şu nokta, şu husus çok daha önemli arkadaşlar. Diyor ki, ben basit bir hayatın peşindeyim. Bu kadar esrarengiz bir insanın bu kadar mütevazı ve basit bir hayatın peşinde olması gerçekten benim ilgimi çekti. Aslında ben basit bir hayatın peşindeyim. Evet, aslında Albert Einstein bence bu yüzden başarılı oldu. Kendisi hayatı basit yaşıyordu aslında. Tabii ki dini açıdan kendi yaptıklarına karışamam. Herkesin kendi dini ilişkisi Allah'la arasındadır. Ama hayatı yaşama açısından gerçekten basit yaşıyordu. Özellikle hayatı düşünme açısından basit düşünerek karmaşık yapılara ulaşıyordu. Şöyle mesela evrenin büküldüğünü, hani o kütle çekim teorisi dediğimizde aslında evrenin bükülgen bir yapısı olduğunu ve uzay zaman adı verdiğimiz bir yapıda evrenin böyle büküldüğünü nasıl anlıyordu? Bir gün bir nehirde bir kayık geçerken o kayığı mesela güneş olarak hayal ediyor. Denizi uzay olarak hayal ediyor. Oradan da atıyorum bir kağıt parçası geçiyor. O kayığın denizde yaptığı dalgalar o kağıt parçasını yavaş yavaş hareket ettirip kendi evreninden böyle saptırıyor. Kendi çevresinden saptırıyor. İşte burada o zaman kağıdı da insan olarak düşünsek veyahut kağıdı aslında dünya olarak da düşünebiliriz.
Bu kağıt aslında herhangi bir nesne olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Güneşin çekimine bağlı olan bir gezegen. Bu kağıdı bir gezegen olarak düşündüğümüz zaman güneşin çekimine bağlı oluyor. Ve buna da aslında kütle çekim, yer çekimi dediğimiz olay aslında uzayın bükülmesi böyle. Bunu nasıl ulaşıyor? Yani böyle bir teori hayatta hiç kimse tarafından atılmamış. Buna nasıl ulaşıyor? Çok basit düşünerek. Elimizde bir kayık var. Ha, ben buna güneş desem. Bu kayığın oluşturduğu dalgalar, onun etrafında yaptığı çekim gücü desem ve bu gelen kağıt parçası da gezegen desem. Acaba böyle bir şey olabilir mi? Bunu bir deneye soksam. Yani aslında soyut bir şey düşünüp sonra somut bir aktif hareket yapıyor. Aslında burada basit düşünmek gerçekten önemli. Futbolda da hani böyle bir tabir vardır ya, futbolu basit oynarsanız kazanırsınız. Burada basit olmak çok değerli bir şey aslında. Beynin saf duygularını, saf akışını kontrol edip belirli bir sonuca ulaşmak çok değerli bir şey aslında. Einstein bunu başarabildi. Tabii kendisi mütevazı davranıyor. Ama bunu başarabilmek, özellikle basit bir düşünme yapısını başarabilmek bu stresli dünyada gerçekten çok zor. Zaten kendisi de biraz bu gündelik hayat işlerinden uzaktı, soyutlamıştı kendini. Daha çok fiziğe, evrene yöneldiği için basit düşünebildi diyebiliriz aslında. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Teşekkürler. Hepinize iyi günler.